Evet arkadaşlar, merhaba. Minecraft Hamachi server kurulumu videoma hoş geldiniz. İlk olarak Minecraft.net Minecraft'ın gerçek sitesidir. Buraya giriyoruz. Buradan gördüğünüz gibi Play Minecraft altında download yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Buradan Minecraft Server exe var. Bunu yüklüyoruz. Evet, 15 7 saniye falan. Bu yüklensin böyle. Biz bunu şöyle yapalım. Alalım bunu, atalım buraya. Ve kapatalım burayı. Şimdi Minecraft Server. Şimdi bir tane kendimize yepyeni bir klasör açıyoruz. Adı ne olsun? Adı da işte ne olsun ya, Minecraft olsun bitsin yani, ne diyeyim. Sonra bu Minecraft Server dosyasını bunun içine atıyoruz. Sonra geliyoruz, bunu çalıştırıyoruz. Bu şimdi kendi kendine, evet, burada yüklüyor bakın. %4, %12, %16 falan filan bu yüklüyor böyle. %65, 73. Evet, bitti. Şimdi buraya stop yazıyoruz. Bir daha yazalım. <laughs> Olmadı. Niye kapanmadı bu? Tamam. Bir dakika. Evet, kastı. <laughs> Heh, tamam, gitti. Şimdi bakın, bu vardı. Şimdi bunlar geldi. Buradan şu bu dosyanın adı world ya. Buradan biz server, bu bakın. Metin belgesi olanına girmiyoruz. Öbür şeye giriyoruz. Buradan level name world, server IP. Şimdi Hamachi'mizi açalım. Ben Hamachi zaten kuruluydu. Buradan Hamachi'yi açıyoruz.
Bakın burada bu sizin IP adresiniz. Bunu kopyalıyoruz. Burada server IP yazıyor. Buraya yapıştırıyoruz. Ve online mode false yazamadım. False. Altında PvP, o da false. Max players 20 var. Bunu isterseniz 5 yapın falan filan. Bu sizin server'a girerken arkadaşlarınız falan işte karşısına çıkacak yazı. Buraya Minecraft server'a girin diye böyle istediğinizi yazabilirsiniz. Evet, bu kadar galiba. Bunu kapatıyoruz, kaydediyoruz. Şimdi açalım bunu. Burada evet, bakın done şey geldi. Tamam, bunu aşağı atıyoruz. Kapatmıyoruz. Aşağı atıyoruz. Şimdi buradan Minecraft'a giriyorum. Niye girmedi bu? Evet. Giriyoruz Minecraft'a. Buradan çok oyunculu. Bakın benim açtığım World isimli orada klasör vardı. O çıktı karşımıza. Minecraft server'a girin. 20 kişi alabiliyor şu anda. Girelim. Arkadaşlarınıza girecek olan arkadaşlarınıza buradan bağlantı kes diyelim. Çok oyunculu doğrudan bağlan deyip buraya Hamachi server IP'sini yazıyoruz. Evet. Benden bu kadar. Ben Ataberk. Beni YouTube'dan takip edin. Diğer videolarım için Team Fortress 2 videosunu falan da çekeceğim. Onlar için beni takip edin. İyi akşamlar.